Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizler için zincir marketlerin aktüel broşürlerindeki ürünleri piyasa fiyatlarıyla kıyasladık. Sadece gerçekten ucuz olan ürünleri seçtik. Yani bu videodaki her ürün kampanya süresi boyunca piyasadan daha uygun fiyatla markette satılıyor. Fırsatlar bitmeden sepete atmayı unutmayın. Şimdi lafı uzatmadan en ucuz ürün listemize başlıyoruz. Omix X6 cep telefonu. 50 megapiksel yapay zekalı kamera. 6 GB RAM, 128 GB hafızaya sahip. Piyasa fiyatı 6100 TL iken kampanya süresince BİM'de sadece 5750 TL. TCL marka 12.000 BTU, 4 fonksiyonlu, soğutma, ısıtma, fan ve nem alma özellikli portatif klima. Piyasa fiyatı 16.200 TL iken kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile sadece 13.990 TL. Fakir marka Spring 2600 Watt buharlı ütü. Damlama önleyici, kireç önleyici, şok ve dikey buharlı, yapışmaz seramik taban. Piyasa fiyatı 1200 TL iken kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile sadece 990 TL. Fakir marka Freelander elektrikli süpürge. Toz torbasız, alerji ve HEPA filtreli, ses seviyesi 71 desibel. Ağırlığı 5 kilogram, toz kapasitesi 2 litre. Piyasa fiyatı 4500 TL iken kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 3750 TL. Fakir marka Starkey model, ikisi bir arada dikey elektrikli süpürge. Kablolu, ağırlığı 2,8 kilogram. Kutu içeriğinde dar aralık ucu ve sert zemin başlığı bulunuyor. Ses seviyesi 84 desibel. Piyasa fiyatı 2000 TL iken kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla 1750 TL. Fakir marka TN Mor cam demlikli çay makinesi. Cam yapısıyla öne çıkan 360 derece döner. Taban, çay filtresi, ikaz ışığı, kireç filtresi, sıcak tutabilme ve su kaynama emniyeti ile. Piyasa fiyatı 1500 TL iken kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 1190 TL. Fakir marka kahve Mono Türk kahvesi makinesi. Fincan kapasitesi 4 iken plastik malzeme, sesli ikaz, susuz çalıştırma emniyeti ve taşma önleme özellikleri mevcuttur. Piyasa fiyatı 1200 TL iken kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 990 TL. Fakir Arya hamur yoğurma makinesi. 5 litrelik hazne kapağı, hamur kancası, çırpma, karıştırma, 6 kademeli, paslanmaz çelik. Piyasa fiyatı 4350 TL iken kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına 6 taksit imkanı ile 990 TL. Kuklav marka makarna ve erişte makinesi.
Yüksek kalite, krom kaplama, çelik rulolar, bütünleşik yuvarlak kesiciler, hamur açma gözü, çıkarabilir krank kolu, 9 farklı kalınlık ayarı, kaymaz titreşime dayanıklı kauçuk ayaklar, makarna yapıcıyı sabitlemek için sağlam kelepçe. Piyasa fiyatı 900 TL. Kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla 789 TL. Renegade akülü ATV. Batarya kapasitesi 12 volt. Motor 4x35 Watt. Hız 3 ile 8 km. Maksimum ağırlık kapasitesi 30 kilogram. Boyutlar 108, 63, 70. Şarj süresi 8-12 saat. Uzaktan kumanda, ışıklı farlar, Bluetooth, bağlantılı, MP3 çalar, EVA tekerler, emniyet kemeri, korna özelliği. Da ileri geri vites. Piyasa fiyatı 50.000 TL. Kampanya süresince BİM de peşin fiyatına 6 taksit imkanıyla 25.990 TL. Akülü Chevrolet Camaro. Motor 2x30 35 Watt, hız 3 ile 5 km, maksimum ağırlık kapasitesi 25 kilogram, şarj süresi 8-12 saat, uzaktan kumanda, ışıklı farlar, Bluetooth, bağlantılı MP3 çalar, EVA tekerler, emniyet kemeri, korna özelliği, ileri geri vites. Piyasa fiyatı 28.500 TL. Kampanya süresince BİM'de peşin fiyatını 6 taksit imkanıyla 20.000 TL. Land Rover akülü Range Rover. Motor 4x35 Watt, hız 3-5 km, maksimum ağırlık kapasitesi 30 kilogram, şarj süresi 8-12 saat, uzaktan kumanda, ışıklı farlar, Bluetooth, bağlantılı MP3 çalar, EVA tekerler, korna özelliği, ileri geri vites. Piyasa fiyatı 29.500 TL. Kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına taksit imkanıyla 20.000 TL. Kizmart 8 kilogram çamaşır kurutma makinesi. Program takibi, çocuk kilidi, LED su tankı doluluk göstergesi. Filtre temizleme uyarısı. Program sonu uyarısı. Piyasa fiyatı 16.999 TL. Kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına taksit imkanı ile 11.999 TL. Keysmart 330 model çift kapılı buzdolabı. Enerji sınıfı A+ soğutma sistemi No Frost. Soğutucu net hacmi 245 litre, dondurucu net hacmi 71 litre, toplam net hacim 316 litre. Piyasa fiyatı 19.000 TL. Kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına taksit imkanı ile 14.999 TL. Kumtel uzaktan kumandalı. Hava soğutucu, zaman ayarlı, tekerlekli, salınımlı, portatif, rüzgar modu, sulu klima. Güç 80 watt, hız kademesi 3.3, su haznesi kapasitesi 14 litre.
Piyasa fiyatı 5000 TL, kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına taksit imkanıyla 4490 TL. Insta360 X3 aksiyon kamerası. Fotoğraf çözünürlüğü 72 megapiksel, suya dayanıklı, Wi-Fi, ekran boyutu 2.29 inç, 360 derece ağır çekim. Piyasa fiyatı 15.600 TL, kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına taksit imkanı ile 14.500 TL. Corby M60 motorlu deniz yatağı. Çift motor 30 dakikaya kadar. Kullanım tek buton ile kolay kullanım, 360 derece motor yönü ile hareket özgürlüğü, 80 kilogram taşıma kapasitesi, 46 watt. Güçlü motor, su püskürtme özelliği, çalışma süresi 30 dakikaya kadar. Piyasa fiyatı 11.800 TL. Kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına taksit imkanı ile 9.999 TL. Corby M70 motorlu. Tek kişilik şişme bot. 46 watt motor, bardak yuvası, şişirme pompası, pratik kurulum, sırt desteği sayesinde konforlu kullanım. Piyasa fiyatı 6000 TL. Kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına taksit imkanı ile 499.099 TL. Ola, Efe'de 3 gizli bataryalı. Katlanabilir elektrikli bisiklet. Piyasa fiyatı 32.000 TL. Kampanya süresince BİM'de peşin fiyatına taksit imkanı ile 24.990 TL. Piyasanın çok altında. Gerçekten ucuz aktüel ürünleri sizler için analiz ediyoruz. Eğer videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup, beğeni ile destek olup, takipte kalıp ve yorumlarda da neler istediğinizi bize dile getirebilirsiniz. Haydi devam edelim. Ola Elektrofold. Efe'de bir elektrikli bisiklet. Karbon design, mat siyah, katlanabilir. Piyasa fiyatı 32.900 TL. Kampanya süresince peşin fiyatına taksitle aktüel fiyatı 24.990 TL. Pafusando ikili katlanır koltuk. Dönüştürülebilir. Yatak sayesinde kanepeden kolayca iki kişilik yatak haline gelir. Piyasa fiyatı 10.500 TL iken kampanya süresince peşin fiyatına taksitle 9.990 TL. Pafu Sando tekli. Katlanır yataklı koltuk. Kanepe, yatar koltuk ve yatak olarak üçü bir arada şekilde kullanılabilir. Piyasa fiyatı 8.000 TL iken kampanya süresince peşin fiyatına taksitle 5.990 TL. Pafu Cosmo keten katlanır. Yataklı tekli koltuk. Kanepe, yatar koltuk ve yatak olarak üçü bir arada şekilde kullanılabilir. Piyasa fiyatı 9200 TL iken kampanya süresince peşin fiyatına taksitle 7299 TL. Kumtel HDV serisi. Programlı bulaşık makinesi. Piyasa fiyatı 13.500 TL iken kampanya süresince peşin fiyatına taksitle 10.990 TL. Videomuzun sonuna geldik. Ağustos ayı başı ve ortasına kadar BİM aktüel ürünlerde piyasa fiyatına göre daha ucuz ürünleri sizlere sunmuş olduk. Videolarımızı kaçırmamak için sizi abonemiz olarak görmekten mutluluk duyarız. Mutlu alışverişler dileriz.